Ya
Bugün bütün paraları da, paraları dağıttık. Aç evde oturuyoruz.
senin emekli olman lazım ama ya.
Viskimi yudumlayıp antep fıstığı yiyorum kanka. Biraz da badem.
Oğlum bugün gittim, inandım, şey aldım. Ee, şey, harbi gittim aldım yani.
Milli, Milli Piyango mu? Musti.
<laughs> Aynen. Heh, gelmiyor mu lan ses?
Çıkarsa Guild'e biner kredi yüklersin.
Vallahi çıksın yüklemeyenin amına koyayım. Seka öyle çok adam var bu oğlum. Bizim mahalleden de var öyle çok insan. Sana da atarız bir dükkan dükkan parası ne amına koyayım. Senin dükkan yüz milyar tutar. Sana hiçbir şey atmıyorum Seko, sen pintisin anasını satayım. Ama sana bir kıyak yapacağım. Yanıma bir tane daha bilgisayar alacağım. Yan yana oynayacağız.
Oy oy oy.
Adamın hem tipini mipini görelim. Adam saklanıyor amına koyayım.
Bu B P'yi kim alır lan? Şu Megalin kim?
Alsın Vale, Walenax alsın.
Aynen. Oha, Megalin'i siktiler lan.
Öldü oğlum adam zaten. Oha.
İkisi de ona vuruyor ha.
Aa, yanlış yapıyor şu an biliyor musun?
Değil mi?
Kaybederler. Ölmedi ya o adam, daha zor toplarlar. Bak artık teke tek düştüler. Aa, hala iki kişi mi doluyorlar?
He.
Abi kritik vursa var ya G G.
Potu bitti de C S S öldü.
Walenax, Walenax gerizekalı. Invasman'ı atsana abi. Ama Walenax varıyor değil mi lan? Bakayım.
He.
Aynen varıyormuş.
C S S öldü C S S.
<clears throat> Maeglin de ölüyor. <laughs> Ay fena topladı.
Salak restlesene.
Aslında vardı bandajı biliyor musun? Bak geç resledi. Müptezel. Harbi geç resledi.
Çok geç restledi. Bir daha kesti. Lan nox atsana Walenax salağa.
Varıyor oğlum adam. Ben de öyle düşündüm ama.
Oğlum Spear'lıyı diyorum. Spear'lı kim? Regi mi bitti o salağın?
Manası yoktur herhalde. Adam da biplemiyor bu oğlum, öldü zaten.
Ama roleplay'e helal olsun.
Değil mi? Adam harbi her gün her P V P'ye girdi. Adam bıraktım dediği hafta P V P'yi aldı.
Walenax değil ama o.
Lan Walenax bana yazdı.
Ne diye?
Bandaj resi nasıl yapıyorsun dedi. Oto bandaj resi. Arkadaşımı resleyeceğim dedi.
Hı.
Vale, Walenax oğlum o.